Otuzlu yaşlarıma geldiğimde şunu çok derinden anladım. Bize erkeğin kavvam rolünü tamamen yanlış anlatmışlar. Yıllarca şu cümleleri duyduk. Erkek yönetir, kadın boyun eğer. Erkek baskın olur, kadın susar. Erkek güç gösterir, kadın itaat eder. Ama Kur'an'ın kavvam dediği şey bunların hiçbiri değil. Nisa suresi otuz dördüncü ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Erkekler Allah'ın kimini kimine üstün kılması ve mallarından harcaması sebebiyle kadınların kavvamıdır. Kavvam kelimesi koruyan, üzerine titreyen, destek olan, sorumluluk alan anlamına gelir. Allah erkeğe üstünlük değil emanet verdi. Hükmetme değil hizmet ederek koruma görevi verdi. Kavvam erkek, kadının üzerinde otorite kuran değil, kadının yükünü hafifleten erkektir. Kadının sesini susturan değil, kalbinin huzurunu koruyandır. Kadını korkutan değil, kadını emniyette hissettiren adamdır. Bakara suresinde Rabbimiz buyuruyor ki, erkek kadın için bir elbise gibidir, kadın da erkek için bir elbisedir. Elbise örter, korur, sarar. İşte kavvam erkek de tam bunu yapar. Kadının ruhunu korur, kalbini sarar. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kavvam olmayı güç gösterisiyle değil, merhamet ve adaletle öğretti. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır buyurdu. Erkeğin hayırlılığı bağırmakla değil, aileye karşı olan yumuşaklığında belli olur. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, mümin insanların emniyette olduğu kimsedir. İşte kavvam erkek budur. Kadın onun yanında korkmaz. İçsel fırtınaları diner, ruhu emniyet bulur. Ama işte tam burada büyük bir acı başlıyor. İslam'ın bu inceliği bize yanlış öğretildiği için kaç kadın evlilikten soğudu, kaç kadın kadınlığından tiksindi, kaç kadın ben bu yükün altına girmem deyip kalbini kapattı. Ben hayatımda bunu defalarca gördüm. Kadınlar İslam'dan değil, İslam diye anlatılan baskı kültüründen yoruldu. Kavvam rolü sığınılacak bir gölge olması gerekirken kadının üzerine çöken bir gölgeye dönüştürüldü. Ve kadınlar bunu fark edince dedi ki, ben evlenirsem özgürlüğüm gider. Bir erkeğin eline bakmak istemiyorum. Kadın olmak demek, ezilmek demekse ben kadınlığımı istemiyorum. Oysa bu yanlış, çünkü gerçek kavvam erkek kadını ezmez, yükseltir, korkutmaz, rahatlatır, susturmaz, açar, yorulmasına izin vermez. Ve benim otuzlu yaşlarda aldığım ders tam olarak şu: kavvam erkek kadına hükmeden değil, kadının yükünü taşıyan erkektir. Baskı kuran değil, güven inşa edendir. Korkutan değil, huzur verendir. Kadın böyle bir erkeğe boyun eğmiş olmaz, huzura yaslanmış olur. Ve erkek şunu bilir: ben ailemin kavvamıyım. Bu üstünlük değil, Allah'ın bana verdiği bir emanettir. İşte kavvam rolünün hakikati budur. Ve bu hakikatin karşısında hiçbir erkek hayır böyle değil diyemez.